Ağızda dağılan kıyır kıyır kurabiyelerimizin hamurunu hazırladık. Bunda şimdi ne var diye sorarsanız hemen anlatıyorum. Bir yumurta, yarım paket margarin, bir bardak şeker ve kabartma tozumuz, nişasta ve unumuz ve sıvı yağımız var. Ve içine ben turunç kabuğunu rendelemiştim. Onu kurutmuştum. Renk versin diye ondan attım. Bu kurabiyelerimizi tek lokmalık olarak yapıyoruz. Ben de yağlı kağıt kalmadığı için tepsimi margarinledim. Ama yağlı kağıtla da yapabilirsiniz. Şimdi tek lokmalık dediğim için küçük küçük şöyle bezeler yapıyorum. Bu bezeleri yaptıktan sonra elimizde şeker veriyorum. Şöyle bir şekilde yuvarlıyorum ve ortasına bastırıyorum. Neden bastırdığımı soracaksanız piştikten sonra çikolata, granül çikolata eritip içine dolduracağız. O yüzden hem çikolatalı hem de kıyır kıyır bir kurabiye olacak. Birazdan pişmiş haliyle sizlerle birlikte olacağız.